Fortune Türkiye tarafından iki bin sekiz yılından bu yana gerçekleştirilen Türkiye'nin en büyük beş yüz şirketinin listelendiği Fortune beş yüz Türkiye araştırmasının iki bin on dokuz sonuçları açıklandı. Buna göre Fortune beş yüz Türkiye iki bin yirmi listesinde yer alan şirketlerin net satışları iki bin on dokuz yılında bir önceki yıla göre yüzde on dört nokta dokuz oranında artarak bir nokta sekiz trilyon Türk lirasına yükseldi.
Ee, yaklaşık on iki senedir e, araştırmasını yaptığımız Fortune beş yüz listesinin on ikincisini e, açıklayacağız.
Fortune beş yüz Türkiye listesinin ilk sırasında seksen dokuz nokta altı milyar Türk lirası net satış geliriyle yine Tüpraş yer aldı. seksen yedi nokta dokuz milyar Türk lirası net satış geliriyle listeye ikinci sıradan giren Enerji Piyasaları İşletme altmış iki nokta sekiz milyon Türk lirası ile kar sıralamasında ancak üç yüz on altıncı olabildi. yetmiş beş milyar yüz on sekiz milyon lira net satış geliriyle üçüncü sırada yer alan Türk Hava Yolları, iki bin dokuz yılından bu yana aralıksız sürdürdüğü ihracat şampiyonluğunu bu yılda kimseye kaptırmadı. Türkiye'nin en büyük beş yüz şirketi arasında Antalya'dan da üç şirket sıralamaya girdi. Antalya'dan A G T Ağaç Sanayi altı yüz doksan sekiz milyon otuz dört bin Türk liralık ciro ile üç yüz otuz üçüncü sıradan, Corendon Airlines beş yüz seksen sekiz milyon yedi yüz altmış bin Türk liralık ciro ile üç yüz doksan altıncı sıradan, Adopen ise beş yüz yetmiş altı milyon altı yüz elli altı bin Türk liralık ciro ile dört yüz yedinci sıradan listeye girmeyi başardı. Batı Akdeniz illerinden Isparta ve Burdur'dan ise Fortune beş yüz listesine giren şirket olmadığı görüldü.